Genel Kurallar. Kural 1. Engeli nedeniyle herhangi bir elektronik alet, araç, gereç kullanan engelli adaylar, sınav merkezinde ÖSYM tarafından hazırlanacak her türlü kablolu kablosuz, iletişimi kesilmiş sınav salonlarında sınava alınacaklardır. Kural 2. Vücut üzerine monte edilen ve elektronik olmayan alet ve araçlarla sınava girecek adaylar, tercih ettikleri sınav merkezinde engelli salonlarında sınava alınacaklardır. Kural 3. Engelli salonunda herhangi bir alet, araç, gereçle sınava giren aday olması durumunda, bina sınav sorumlusu yardımcısı bu alet, araç, gereci tek tek kontrol ettikten sonra adayı sınav binasına alacaktır. Kural 4. ÖSYM tarafından her türlü kablolu kablosuz, iletişime kesilmiş sınav binalarına atanan adaylar, ihtiyacı olan araç, gereç ve cihazları kendileri getireceklerdir. Sınavdan önce sınav görevlileri bu araç, gereç ve cihazları kontrol edecek ve sınav güvenliğini zedeleyecek bir durum olmadığını onaylayıp kullanım izni verdiği takdirde adaylar söz konusu araç, gereç ve cihazlarını sınavda kullanabileceklerdir. Güvenlik ihlali yapan adaylar sınav binalarına alınmayacaklardır. Kural 5. Engelli, sağlık sorunu olan adaylar sınavda kullanmak istedikleri cihazların özelliklerini de belirtir dilekçelerine başvuru süresi içerisinde ÖSYM'ye ileteceklerdir. ÖSYM cihazın özelliklerini inceleyecek ve gerekirse cihazla ilgili ek bilgiler talep ederek yukarıdaki açıklamalar çerçevesinde adayı sınava alabilecektir. Adaylar ÖSYM tarafından sınavda kullanılması uygun bulunmayan cihazlarıyla sınava alınmayacaklardır.